Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir videodan hepinize merhaba. Bu video biraz kısa olacak. Önce ödüllerimizi alacağız. Ondan sonra videomuzda bir maç atacağız versus. İlk ödüllerimizi alalım arkadaşlar. Bir dakika. Ödüllerimiz geldi. Tamam. Tamam. Evet arkadaşlar. Ödüllerimiz ilk sarmaşık açıldı arkadaşlar. Sonra iki yıldızlı kutumuz var. Açalım. İçinden para çıktı. Sonra da e, ejderha emojisi, bir de bu. Bir de rozet çıktı. Şimdi sizinle bir versus atacağız. Şu ekranı düzelteyim bir dakika. Şimdi başlayalım maçımıza. İnşallah yenerim bu adamı. Gene bekliyor biraz. Açılsın arkadaşlar. Biraz daha bekleyelim. Niye bekleyip duruyor ki zaten? Anca bekliyor. Keşke biraz daha erken açılsaydı. Neyse. Olsun. Şimdi başlayalım. Pekka ile atalım bak. Ben oradan atıyorum. Cadı atıyor yandan ya. Oo, adam ne yapıyor? İskelet ordusu çıkardı maşallah. Adam sen de iskelet mi ordusu mu çıkarıyorsun belli değil ya. Adam de bir de cehennemi de varmış ya. Adama bak. Evet. Hasar veremedik ya. Onun verdiği hasara bak. Bir versus atacağımız için yenilmek istemiyorum arkadaşlar. Bu yüzden biraz hasar verelim. Bu iyi oldu bak bu hasar. Bu hasardan bir şey çıkabilir. Evet, orada şuna cadıya şunu atabiliriz açıp. Varil. Şurada iki tane prenses atalım. Adam çok iyi bir oyuncu değilmiş ya. Pek de zorlamadı bizi. Şu prensesleri koruyalım. Tamam.
Şu ortadan kral ya adam ne yapıyorsun? İki prensesi de bıraktı, vuruyor kuleye. Adam bıraktı maçı arkadaşlar herhalde. Yok, bırakmamış. Ben bıraktı sanıyorum. Ama ikinci tacı da gitti. Herhalde. Gitmemiş, yakında ama. Şu tacı vermeyelim de biniciye. İkinci tacı da alalım hemen. Sonra iyi oynadı arkadaşlar. İyi oynadı ama yenildi. Aslında iyi de oynamadı. Bravo diyor. Baksanıza dalga geçiyor. Hem yeniliyor hem de dalga geçiyor. Neyse şu ödülü de alalım arkadaşlar. Şu ödülü de alalım. Evet arkadaşlar. Videomuz böyleydi. Maçlarımız böyleydi. Ben dinlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz arkadaşlar. Allah'a emanet olun.